Şöyle bir.
Sevgili arkadaşlar, bugün Denizli'ye geldim. Denizli'yi komple baştan sona gezmeye çalışacağız ve ilk mekanımız Kebapçı Mehmet Usta oldu. Burada kuzu kelle ve Denizli kebabı yiyeceğiz. Buyurun girelim içeriye. Evet arkadaşlar, şimdi Zafer Usta'dan Denizli kebabı hakkında bilgileri alacağız. Evet ustam, sen anlat ben çekeyim.
Denizli kebabı süt kuzu etinden yapılıyor. Yan yana koyduk ki biri kebap biri kelle olduğu belli olsun diye.
Peki yağlı mı yağsız mı yeniyor? En önemli soru.
Ee, bu isteğe göre kimi müşterimiz yağlı kemikli istiyor, kimi müşterimiz yağsız istiyor, kimi orta yağlı istiyor. Bu da kuzunun e, farklı bölgeleri var. Yağlı, yağsız, orta yağlı kısımları var. Kebabın lezzetini almak istiyorsanız e, genellikle orta yağlıyı tercih etmeniz gerekir. Çünkü bu şöyle de elimle de göstereyim. Bu hayvanın kendi e, kendi kabuk yağı.
Tabii.
Bu yağ eriyip etin içine sızdığı anda zaten ete lezzet veriyor.
Oh.
Bunun yağını aldığınız zaman o etteki o lezzeti, birleştirici lezzeti alamıyorsunuz. Zararlı bir yağ değil. Hayvanın kendi ürettiği doğal yağı. Bakın.
Evet arkadaşlar, buradan şunu çıkartıyoruz. Et yağlı yenir. Denizli kebabının en lezzetli olduğu an.
Şöyle söyleyeyim. Denizli kebabın en lezzetli olduğu an etin kıvamını, suyunu kaybetmeden on iki ile üç arası muhakkak Denizli'de olmalarını tavsiye ediyorum dışarıdan gelenlere. Geldikleri zaman kalmadı dediğimiz zaman biz üzülüyoruz. O yüzden on iki ile üç arasını tercih etsinler. Gezilmesi gereken Denizli'de başka yerler de var. Oralara kebabını yedikten sonra gitsinler.
Evet arkadaşlar, on iki ile üç arası Denizli kebabının en lezzetli, en muhteşem olduğu an. Benden söylemesi. Ben şimdi bunları yemeye başlayacağım. Kelleden başlayıp gerisiyle devam edeceğim. Beni yerken görün bakalım. Bak nasıl yeniyormuş kelle. İşte ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda geldik kelleyi kırma aşamasına. Buradan lavaşlarımız alınıyor. Gördüğünüz gibi. Hop. Ve işte kuzu kelle.
Şöyle bir.
Evet.
Şöyle iki.
İki. Oh.
Gördüğün gibi olmuş helva.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok.
Evet.
Kellemiz hazır. Aha.
Bu şekilde.
Bu şekilde servis ediliyor bu. İsteyene ama.
Tabii tabii tabii. İsteyene bu şekilde.
İstemezseniz parçalanarak da verebiliyorlar.
Tabii.
İsterseniz kemiklerini ayırıyorlar. Her şeyi yapabiliyorlar burada. Tamamen müşterinin istediği hizmet doğrultusunda.
Kesinlikle.
Doğru mu ustam?
Kesinlikle doğrudur. Ayıklayabiliyoruz kemiklerinden. Hazır kıvama geliyor. Kebap şeklinde yiyebiliyorlar. Şöyle de yağlı lavaşlarını da şöyle koyuyoruz.
Yağından of. Allah Allah.
Gördüğünüz gibi. Yanına şöyle e, acı biberlerimiz var. Yağda kızarmış. Onları koyuyoruz.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Bu şekilde de servis ediliyor.
Gördüğünüz gibi bu şekilde servis ediliyor.
Peki bunun bu fiyatı ne kadar?
Şu anda e, bütün kellenin fiyatı servis olarak kırk T L.
Bütün kellenin fiyatı bu oluyor. Şimdi ben bu kelleyi afiyetle yiyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bugün Denizli Gurme Bülent abimin tavsiyesiyle kebapçı Mehmet Usta'ya geldim. Burada Denizli'nin yöresel demeyeyim ama Denizli'nin en meşhur yemekleri olan Denizli kebabı ve kuzu kellesi yiyeceğim. Göre görmüş olduğunuz gibi şu anda kuzu yatıyor. Ne demiştik? Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Bu kuzu odun ateşinde pişiyor. Yani Kayseri'de kazan gibi bir şeyin içinde pişen kuzu kelleleri burada direkt ateşe maruz kalıyor. Yani direkt ateşin ısısıyla birlikte piştiği için ayrıca bir lezzetli oluyor. Onun için ben de ayrıca bir lezzeti yerinde test etmek için buraya geldim. Sevgili Bülent abim bana burayı önerdi ve başlıyoruz yemeğe. Evet, kolları bir spartlayalım. Bizde öyle derler eskiden. Ayrıca yanında Denizli'nin meşhur gazozu, Zafer gazozu. Bununla birlikte içeceğim. Ayran da var ama ben tercihimi bundan yana kullanıyorum. Ayrıca burada dikkatimi çeken bir özellik de şu. Bardaklar bu şekilde sarılmış. Hijyen budur arkadaşlar. Ve arkadaki fonu söylememe hiç gerek yok. Eskiden hepimizin köydeki evlerinde bulunan kilimler. Tamamen bir otantik hava katmış buraya. Ben gerçekten bunları çok sevdim. Önceden çocukluğumda bunların önündeydi benim yatağım. Çok hoşuma gitti. Şimdi başlıyoruz. Gelelim mevzunun en önemli yerine. Kelle yemeye. Şöyle. Of. Allah. Buharı görüyorsunuz. Arkadaşlar bıraktığım anda düşecek. Onun için hiç bırakmayacağım. Yani nasıl pişmiş? Ayrıldı gitti. Görüyorsunuz. Ayrıldı yani. Hiç dokunmadım bile. Desem yeridir. Şimdi. Bunun neresinden başlayacağım Bülent abi? Oh. Dilden başlayalım.
Bildiğiniz saf et yiyorsunuz şu anda. Tuz yok, hiçbir şey yok. Kuzuyu kesmişler, kellesini fırına atmışlar, getirmişler, ben yiyorum. Bu kadar. Ayrıca yandaki nevale de bunlar. Söğüş, roka. Ama şimdi onları birazcık şöyle geri plana atacağım. Çünkü ben bunu yemem lazım. Kuzu böyle yenir. Elinizi ete bulayın yani. Eliniz, parmaklarınız bir yağ, yağlansın şöyle. Bir yalayın kendinizi. Yani pardon, parmaklarınızı. Evet, şimdi kuzunun en önemli yerine geldim. Neresi diye soracak olursanız şöyle önce bir lavaşımı elime alayım. Şurada görmüş olduğunuz kuzunun beyni. Bakın. Şöyle çıkmıyor ama aha da çıkarttım. Oh, bakın işte. Gördünüz. Beyni. Bu da acı biber. Şöyle iki tane koyalım. Şimdi biraz yanacağız gibi duruyor ama bu beyin için değer. Beyin dürüm. Denizli kuzu kellesi muhteşem. Yolunuz Denizli'ye düştüğünde kebapçı Mehmet Usta'ya mutlaka geliyorsunuz. Hatta gelmeden Denizli Gurme YouTube kanalını mutlaka izleyin. Denizli'den herkese selamlar, sevgiler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.